Kocaelispor başlayacak. Taner Gülleri orta yuvarlakta Yunus'la birlikte ve karşılaşma başladı. Volkan Başyurt var yanında. Mehmet kendi gidiyor. Mehmet 3 kişi arasından kayıyor. Pasını aktarıyor. Mehmet Öncan sol tarafta boş pozisyon. Sol ayak kontrol. Şadi geriye bıraktı. Bir vuruş direkten döndü. Sonrasında kaleciye gol. Golü buldu Orduspor. Orduspor golü buldu 1-0. Erken buldu Ordu golü. Hakan Olgun kaleci vuruşuyla oyunu yeniden başlattı. Sol ayak bir vuruş. İkinci pozisyon. Kaleci Serkan. Vuruş yapan Haydar Koç. Haydar topun başında. Ceza sahasında uzun top. Arka tarafa doğru içeri çevirdiler. Bir kafa gol. Bir kafa gol. Beraberlik geldi Kocaelispor'a. Taner Gülleri. Taner'in golü. Serbest vuruş şimdi kullanılıyor. Bir aşırtma kafa daha. Son anda kaleci Hakan. Köşe vuruşu. Yardımcısı Neşet Merdin. Out dedi ama korneri kullanıyor Kocaelispor. Ön direğe bir top. İstediği gibi değil Kocaelispor'un. Bülent. Haydar gelişine vuruyor. Şimdi Taner topuk pası arka tarafa. Koray bir çalım. Yüzünü kaleye döndü. Orta bir kafa. Kaleci inanılmaz kurtardı. İkinci pozisyonda gol. İkinci pozisyon gol ama offside diyor. Offside diyor Neşet Merdin. Koray, Bayram, Selçuk'un presi var. Bir anlık hata, bir geri pas. Hakan çıktı. Kalesinden açıldı Hakan, sonra ikinci pozisyon. Şadi'ye gelse, Şadi Çolak'a gelse Orduspor çok kolay bir gol bulacaktı. Bir anlık hata Kocaeli defansıyla kaleci arasında anlaşmazlık. Sonrasında Yunus yerde faulü bekletmeden kullandı Kocaelispor. Serhat, Serhat arka tarafa, ön direkte kaleci başarılı Serkan. Şiddetle puana ihtiyacı var. Kocaelispor'da geçtiğimiz hafta Samsunspor'a kendi evinde 4-3 yenilmişti. Sonrasında sert bir hareket geldi. Yerde kalan isim Serhat. Bir anda karıştı saha. Hakan çıktı geldi kalesinden. Sinirler gerildi. Olmaması gereken olaylar her iki takım oyuncuları arasında. Şu anda bir izleyici, şu anda Kocaeli tribünlerinden birkaç kişi Sahaya girmeye çalışıyor ancak güvenlik güçleri izin vermiyor. Çok sert hareketti. Sonrasında bir an için sinirler gerildi. Güvenlik güçleri anında müdahale etti olaya. Hiç arzu etmediğimiz, dilemediğimiz görüntüler. Neyse ki büyümeden önlendi. Mehmet Akdemir bıraktı sola. Şimdi Serhat. Bir orta. Yunus gol oldu ama top değil. Yunus bir anda Ordu kalesine girdi ama Mehmet boş pozisyon, direkten döndü. Çok ilginç an. İzmit'te çok ilginç bir an yaşandı. Kocaelispor defansının offside taktiği. Bu arada bir taraftar sahaya girdi. Kocaelispor'da tribünlerinden atlayan bir taraftar maçın hakemine doğru yönlendi. Güvenlik güçleri hemen olaya müdahale ediyorlar. Mustafa İlker Coşkun'a doğru bir anda numaralı tribünden hızla sahaya atlayan bir taraftar vardı. Güvenlik güçleri olay büyümeden hemen kendisini dışarı çıkartıyorlar. İstemediğimiz olaylar. Şu anda dışarı çıkartılıyor bu kişi. Güvenlik güçleri tarafından. Olaylar bitmek bilmiyor İzmit'te şu ana kadar. Olaylar bitmek bilmiyor. Şu anda çevik kuvvet kapalı tribünü hemen önüne geldi. Cumhur, Bülent şu anda son düdüğü çalıyor. Mustafa İlker Coşkun 90+5 bitti diyor. Mücadele 1-1.